Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, meleklere imanla alakalı yerlerden okuyoruz. Melekler dendiğinde bunun bir şubesi, yani şeytanların varlığını da kabul etmektir. Çünkü şeytanların varlığı da Kur'an'ın hakikatlarındandır. Kur'an'da şeytan kelimesi 70 defa geçiyor. 18 defada şeyatin geçiyor, 88. 11 defada iblis diye geçiyor, 99. Yani neredeyse 100'e yakın yerde şeytan kelimesi geçiyor. Onun için 10. işarette, 13. lemanın 10. işaretinde iblisin en mühim bir desisesi kendisini kendine tabi olanlara inkar ettirmektir. Şu zamanda hususan maddiyyunların felsefesiyle zihni bulananlar bu bedihi meselede tereddüt gösterdikleri için şeytanın bu desisesine karşı bir iki söz söyleyeceğiz. 13. lema malum şeytandan istiaze bahsi. Şeytanın muhtelif desiseleri ve onların cevapları burada verilmiş. Bunlardan bir tanesi de şeytan kendini kendine tabi olanlara inkar ettiriyor. Yani şeytanın askeri olan, şeytanın arkasında giden insanlar aynı zamanda şeytanı inkar ediyorlar. Pekala şeytan neden kendisini inkar ettiriyor? Tamam, şeytan Allah'ı inkar ettiriyor, ahireti inkar ettiriyor, birçok Kur'an-ı hakikatleri inkar ettiriyor ama kendisini de inkar ettiriyor. Çünkü şeytanın tabiri caizse programının birinci maddesinde olan şey, Kur'an'ın hakikatlerini inkar ettirmektir. Onun programının birinci maddesinde Kur'an'ın hakikatları var. Şeytanın varlığı Kur'an'ı bir hakikat. Az önce bahsi geçti. Yaklaşık 100'e yakın yerde Kur'an'da şeytan kelimesi geçiyor. Onun için şeytanı inkar etmek demek, Kur'an'ın belki doğrudan 100'e yakın, dolayısıyla da yüzlerce, binlerce ayetini inkar etmek demektir. Aslında şeytanın varlığı çok bedihi bir mesele iken, özellikle bu asır maddeperest bir asır olduğu için maddeperest bir zihniyete zihinler bulanmış. Bu bedihi meselede tereddüt gösteriliyor. Bu açıdan da burada dört noktada şeytanın varlığının delilleri gösterilmiş. Şöyle ki, İnsanlarda şeytan vazifesini gören cesetli ervah-ı habise bil müşahede bulunduğu gibi, cinniden cesetsiz ervah-ı habise dahi bulunduğu o katiyettedir. Eğer onlar maddi ceset giyseydiler, bu şerir insanların aynı olacaktılar. Hem eğer bu insan suretindeki insi şeytanlar cesetlerini çıkarabilse idiler, o cinni iblisler olacaktılar. Hatta bu şiddetli münasebete binaendir ki, bir mezhebi batıl hükmetmiş ki, insan suretindeki gayet şerir ervah habise öldükten sonra şeytan olur. Malumdur ki âlâ bir şey bozulsa, edna bir şeyin bozulmasından daha ziyade bozuk olur. Mesela nasıl ki süt ve yoğurt bozulsalar yine yenilebilir, yağ bozulsa yenilmez, bazen zehir gibi olur. Öyle de mahlukatın en mükerremi, belki en alası olan insan eğer bozulsa, bozuk hayvandan daha ziyade bozuk olur. Öncelikle şeytan denildiğinde şeytaniyet hakikatini bir anlamak lazım. Kur'an'ın şeytan tabiri altında anlattığı bir şeytaniyet hakikati var. Bu hakikat bize çok uzak. Acaba bizim bilmediğimiz bir hakikat mı? Yoksa insanlık aleminde her zaman gördüğümüz bir hakikat mı? El cevap, insanlık aleminde aslında her zaman gördüğümüz bir hakikat. Yani Kur'an şeytaniyet diye anlattığı hakikat ne? İşte aynen yılanlar gibi, haşerat-ı muzara gibi zehirlemekten, şerden, habis ahlaktan, fenalıktan lezzet alan bir mahiyetten bahsediyor. Pekala bu mahiyet insanlık aleminde yok mu? Elbette var. Firavunlar, Deccaller, Nemrutlar, Şeddatlar ve onlara tabi olan öyle insanlar var ki, işte aynen Kur'an'ın tarif ettiği şeytaniyet mahiyetinde, yani haşerat gibi ısırmakla zehirlemekten lezzet alan yılanlar gibi dalaletten, şerden, habis ahlaktan, cinayetten, zarardan, zulümden lezzet alan insanlar var.
Pekala Kur'an'ın anlattığı şeytanlar ile bunların ne farkı var? İşte bu insanlar cesetlerini çıkarsa, mücerret ruh olarak kalsa, aynen Kur'an'ın tarif ettiği o cinni şeytanlardır. Ya da Kur'an'ın tarif ettiği o cinni şeytanlar bir ceset elbisesi giyse, aynen bu insanlar. Çünkü cinniler de insanlar gibidir. Onların insanlardan farkı cesetleri yoktur. Nasıl ki insanlık aleminde melekler gibi olan peygamberler var. İnsanlık aleminde hem hayra hem şerre meyilli olan böyle vasat insanlar var. Hem de adeta şeytanlar gibi olan Nemrutlar var, Firavunlar var, Deccaller var. İşte bunun gibi cinnilerden de hayrı mahsus olanlar var. Hatta bir ayette onlardan da peygamberin geldiğini, fakat son peygamberin Peygamber Efendimiz olduğunu ifade ediyor. Onların da vasat seviyede olan kısmı var, tayfesi var. Bir de bizdeki Nemrutların, Firavunların karşılığı olan kısım var ki onlar iblisler, şeytanlardır. Öyleyse Kur'an'ın tarif ettiği şeytaniyet mahiyeti bizden uzak değil. Onlar ceset elbisesini giyse insan gibi olur. İnsanlar da bu cesedi çıkarsa onlar gibi olur. Hatta insanlardaki şerli mahiyet daha tehlikeli olabilir. Burada bir misal verdi. Çünkü çok kıymetli bir şey bozulursa edna bir şeyin bozulmasından daha bozuk oluyor. İnsanın kainatta ihraz ettiği mevki çok yüksek. Cenab-ı Hak Kur'an'da "Lekad kerremna beni Adem" buyuruyor. Beni Adem'i mükerrem, müşerref, aziz olarak yarattığını, kainata yüksek bir makamı ihraz ettiğini ifade ediyor. Bu açıdan mahlukatın en kıymetlisi olan insan bozulduğu zaman o şeytanlardan daha da bozuk oluyor. Ne gibi? Mesela süt bozulsa, yoğurt bozulsa yine yenebilir. Ama tereyağı bozulsa zehir olur. Demek ki çok kıymetli bir şey bozulduğu zaman onun fenası da çok fena oluyor. İşte insanlık bozulduğu zaman Kur'an'ın tarif ettiği şeytaniyetin daha altında, daha madununda bir seviyeye düşebilir. Öyle de mahlukatın en mükerremi, belki en alası olan insan eğer bozulsa bozuk hayvandan daha ziyade bozuk olur. Ne gibi? Müteaffin maddelerin, kokuşmuş maddelerin kokusuyla telezzüz eden haşerat gibi, ısırmakla zehirlendirmekten lezzet alan yılanlar gibi, Dalalet bataklığındaki şerler ve habis ahlaklar ile telezzüz ve iftihar eder ve zulmün zulümatındaki zararlardan ve cinayetlerden lezzet alırlar. Adeta şeytanın mahiyetine girerler. O zaman şeytanların varlığının birinci deliline, evet cinni şeytanın vücuduna kat'i bir delil, insi şeytanın vücududur. İnsanlar aleminde şeytaniyet vazifesini yapan insanlar o şeytanların varlığına delil. Çünkü şeytaniyet mahiyetini gösteriyor. Tek farkı cesedinin olup olmaması. Saniyen 29. sözde yüzer delili kat'i ile ruhani ve meleklerin vücudunu ispat eden umum o deliller, şeytanların dahi vücudunu ispat ederler. Bu ciheti o söze havale ediyoruz. Evet, bir iki gündür 29. sözden okuyoruz. Orası melaike ve bekay ruha dair bahislerdi. Orada meleklerin varlığını, ruhaniyatın varlığını ispat eden aynı deliller şeytanların varlığını da ispat edermiş. Neden? Çünkü dünkü dersi hatırlayalım. Dünkü derste ne dendi? Cenab-ı Hak bu alemde dört unsur yaratmış. Toprak, su, hava, bir de nar ve nur unsuru. Şimdi topraktan yaratılan ve toprakta yaşayan canlılar var. Suda yaratılan ve suda yaşayan canlılar var. Hatta havada tutulmuş olan, havada yaratılan canlılar, orada yaşayan canlılar var. Öyleyse nar ve nur unsurundan da canlılar yaratılması lazım. Niye? Çünkü hayat, ruh, şuur dediğimiz hakikatlar latif hakikatlar, nurani hakikatlar, hafif olan hakikatlar. Dolayısıyla hayatın, ruhun, şuurun mahiyetine en uzak olan maddelerden bile Cenab-ı Hak hayatı, ruhu, şuuru yaratıyorsa elbette hayata, ruha, şuura yakın olan maddelerden elbette yaratması lazım denildi. Şimdi ama şu var, orada 12 tane yaklaşık seyyadat-ı latife maddesini saymıştı. Neydi onlar? Nurdan, nardan, ateşten, kelimeden, manadan, sesten, kokudan. Allah elbette bu latif maddeleri de boş bırakmaz. Onlara münasip ruhaniyat yaratır dendi. Ha şimdi buraya geldiğimizde durmak lazım. Mesela deniliyor ki koku.
Güzel kokular var, kötü kokular var. Demek ki güzel kokular melaikenin gıdası olduğu gibi kötü kokular şeytanların gıdası. Mana dedi. Güzel manalar var, çirkin manalar var. Güzel manalar melaikenin gıdası olduğu gibi çirkin manalar şeytanların gıdası. Nur dedi, nur var, bir de zulmet var. Nurlar meleklerin gıdası olduğu gibi zulmetler şeytanların gıdasıdır. Yine mesela kelimelerden mana ve mahiyeti güzel kelimeler var ve mana ve mahiyeti çirkin kelimeler var. Mana ve mahiyeti güzel olanlar meleklerin mesnedi iken mana ve mahiyeti çirkin olanlar da şeytanın. Demek ki orada melaikeyi anlatan, ruhaniyeti anlatan bütün deliller aynı zamanda şeytanın varlığının da delilleridir dedi. Bu da iki. Salisen, kainattaki umur-u hayriyedeki kanunların mümessili, nazırı hükmünde olan meleklerin vücudu, ittifak-ı edyan ile sabit olduğu gibi, umur-u şerriyenin mümessilleri, mübaşirleri ve o umurdaki kavaninin medarları olan ervah-ı habise ve şeytaniye bulunması hikmet ve hakikat noktasında kat'idir. Belki umur-u şerriyede zişur bir perdenin bulunması daha ziyade lazımdır. Çünkü 22. sözün başında denildiği gibi herkes her şeyin hüsnü hakikisini göremediği için zahiri şerriyet ve noksaniyet cihetinde Halık-ı Zülcelal'e karşı itiraz etmemek ve rahmetini ittiham etmemek ve hikmetini tenkit etmemek ve haksız şekva etmemek için zahiri bir vasıtayı perde ederek ta itiraz ve tenkit ve şekva o perdelere gidip Halık-ı Kerim, Hakim mutlaka teveccüh etmesin. Ne gibi? Nasıl ki vefat eden ibadının küsmesinden Hazreti Azrail'i kurtarmak için hastalıkları ecele perde etmiş, öyle de Hazreti Azrail'i aleyhisselam kabzı ervaha perde edip ta merhametsiz tevehhüm edilen, aslında merhametsiz değil, o haletlerden gelen şekvalar Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmesin. Öyle de daha ziyade bir katiyetle şerlerden ve fenalıklardan gelen itiraz ve tenkit Halık-ı Zülcelal'e teveccüh etmemek için Hikmet-i Rabbaniye şeytanın varlığını, vücudunu iktiza etmiştir. Evet, güzel. Değil mi? İkincisi de neymiş? Cenab-ı Hak kainatta bir umuru hayriye dediğimiz Hayırları yaratmış, bir de umuru şerriye denilen şerler var. Şimdi umuru hayriyeye bakıldığında aslında onların her tarafı güzel. Ama bir kısmının zahiri güzel görünmüyor. Zahiri çirkin, zahiri böyle karanlık göründüğünden dolayı onunla alakalı haksız itirazlar, batıl şikayetler olmasın diye Cenab-ı Hak o umuru hayriyenin zahiri veçesiyle kendisi arasına perdeler koymuş. Mesela hastalıklar, musibetlerin zahiri çirkin ama hakikati güzel. Ve bunların başında da ölüm. Geçenlerde okundu. Ölüm bir nimettir. Ama biz mümin olarak dahi ölümün böyle soğuk yüzünü gördüğümüzden dolayı ölümün nimetiyetine çok intikal edemiyoruz. Bu itibarla ölüm geldiğinde onun hakikatini göremeyen ve onu zahiren çirkin tevehhüm eden insanlar haksız itirazları, batıl şekvaları, bu okların hedefi ne taraf olacaktı? Haşa Allah'ın hikmet ve rahmetine. Cenab-ı Hak bu itirazların, bu okların hedefini değiştirmek için ne yaptı? Ölümle aramızda bir perde koydu. Hastalıklar, musibetler, bunları perde koydu. Ha bu perdeyi aşıp geçen için ikinci perdeyi koydu. O da Azrail Aleyhisselam. Bunlar adeta bir filtre gibi oldu. Ta ki insanlardan gelen haksız şikayetler, buradaki ifadeyle ne dedi? Merhametsiz tevehhüm edilen o haletlerden gelen şekvalar, değil mi? Merhametsiz tevehhüm edilen o haletlerden gelen şekvalar Cenab-ı Hakk'a gitmesin. Fenalıklardan dolayı Cenab-ı Hakk'a itiraz olmasın. Onun için de Cenab-ı Hak Azrail Aleyhisselam gibi bir meleği haddi zatında hayırdır, haddi zatında güzeldir ama insanların nazarında çirkin göründüğü için o çirkinlik zannettiği şeyden dolayı Cenab-ı Hak haksız itirazda bulunmasın diye Allah kendisiyle arasına melekleri koydu. Ha bunu niye söyledi? Mevzu şeytanlar. Şimdi haddi zatında güzel olan ama insanların nazarında çirkin zannedilen şeylerle Allah kendi arasına bile perde koyarsa, bir de mahsa şer olan şeyler var. Umur-u şerriye var. Öyleyse Allah bunlarla kendi arasına perde koymaz mı? Bunlarla kendi arasına perde koyması hikmetin en çok lazımıdır. Çünkü niye mesela doğrudan doğruya şer olan yalan gibi, gıybet gibi, iftira gibi, zulüm gibi, zarar gibi şeyler var. Elbette bütün bunların Halık'ı Allah'tır ama kesbi şer şerdir, halkı şer şer değildir.
Asıl o kesbi işlemektir. Öyleyse bunun arkasında bunu irade eden, buna meyleden ya da bunun meyledilmesini tetikleyen, insana vesvese veren bir merci olması lazım. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bu noktada o şeylerin yaratılmasıyla kendisi arasına da bir perdenin koyması lazım ki burada ne dedi? Daha ziyade bir katiyetle şerlerden, fenalıklardan gelen itirazlar, şerlerden, fenalıklardan gelen tenkitler, Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmemek için Hikmet-i Rabbaniye ne yapmıştır? Şeytanın varlığını iktiza etmiştir. Bu da 3. Rabiyan, insan küçük bir alem olduğu gibi alem dahi büyük bir insandır. Bu küçük insan, o büyük insanın bir fihristesi ve hülasasıdır. İnsanda bulunan numunelerin büyük asılları insanı ekberde biz zarure bulunacaktır. Mesela nasıl ki insanda kuvve-i hafızanın vücudu, alemde levh-i mahfuzun vücuduna kat'i delildir. Öyle de insanda kalbin bir köşesinde lümme-i şeytaniye denilen bir alet-i vesvese ve bir kuvve-i vahimenin telkinatıyla konuşan bir şeytani lisan ve ifsad edilen kuvve-i vahime ve ifsad edilen kuvve-i vahime küçük bir şeytan hükmüne geçtiğini ve sahiplerinin ihtiyarına zıt ve arzusuna muhalif hareket ettiklerini hissen ve hadsen herkes nefsinde görmesi alemde büyük şeytanların vücuduna kat'i bir delildir. Ve bu lümme-i şeytaniye ve şu kuvve-i vahime bir kulak ve bir dil olduklarından ona üfleyen, bunu konuşturan harici bir şahs-ı şerirenin vücudunu ihsas ederler. Evet, dördüncü nokta, insanla kainatı mukayese ettiğimizde birebir münasebeti var. İnsanın bir tarifi küçük bir alemdir. Alemin diğer bir tarifi büyük bir insandır. Bu itibarla insanda ne varsa kainatta onun bir karşılığı var. Mesela insanda hayal var, kainatta alem misal var. İnsanda hafıza var, kainatta levh-i mahfuz var. İnsanda görmek var, kainatta alemi mübsirat denilen bir alem var, görüntüler alemi. İnsanda duymak var, kainatta alemi mesmuat denilen sesler alemi var ilahir. Hasılı bu küçük alemde ne varsa büyük insan olan kainatta onun bir karşılığı var, numune ekberi var. Şimdi buradan yola çıkarak insana baktığımızda insanın kalbinde lümmeler, yani odacıklar var.
Bu odacıkların birisinde lümme-i şeytaniye denilmiş bir aleti vesvese var. Yani herkes kendisi bunu hisseder ki insanın arzusuna zıt, istemediği, arzu etmediği bazı sesler, bazı fikirler, bazı meyiller insanın kalbinde oluyor. Halbuki insan bunları istemiyor, arzu etmiyor. Bunlardan da rahatsız. Demek ki insanın arzusuna muhalif olarak kalbinde bir sesin konuştuğunu, insanı fena yollara sevk etmek istediğini herkes kalbinde bunu hisseder. O zaman neydi? İnsanda ne varsa kainatta onun karşılığı vardı. Onun numune-i ekberi vardı. O zaman insanda bunun olması alemde bunun karşılığı olan bir hakikatin varlığını gösteriyor. Bunu şuna benzetelim. Mesela bir radyo gibi. Şimdi radyomuzu açtığımızda orada bir ses geliyor. Buradan bir ses geliyor. Ve bu ses bazen dine, diyanete, mukaddesata haşa küfrediyorsa bu neyi gösterir? Ya bu radyonun içinden geliyor gibi ama içi bir vasıtadır. Asıl bunun bir verici istasyonu var. O istasyonun başında konuşan birisi var. Birisi oradan üflüyor, biz buradan duyuyoruz. Ona üfleyen, buradan işitilen bir ses var. Yoksa konuşan kimse o radyonun içinde değil. İşte insanın kalbi bir radyo gibi. Bir taraftan lümme-i melekiye tarafından iyi şeyler insana telkin edilirken, bir taraftan da lümme-i şeytaniyeden insana kötü şeyler telkin ediliyor. İnsanın iradesi ortada. Lümme-i melekiyeden gelen güzel şeyleri dinlerse terakki eder, âlâ illine çıkar. Lümme-i şeytaniden gelen şeyleri dinlerse insan tedenni eder, esfel-i safiline düşer. O zaman burada arzumuza muhalif olan bir sesin duyulması neyi gösterir? Radyo gibi düşünelim. Demek ki bunun dışında hariçte bir şahs-ı şerire var. Demek ki ona üfleyen, bunu konuşturan bir şey var. Ne gibiymiş? İnsanın kulağıyla dili gibi. Yani insanda konuşma denen bir şey varsa duyma denen bir hakikat vardır. Ya da duyma denen bir şey varsa konuşma denen bir hakikat vardır. Burada birileri konuşuyorsa ya da biz böyle bir takım sesler arzumuza muhalif duyuyorsak elbette bunu konuşan, buna üfleyen birisinin olması lazımdır ki demek bu lümme-i şeytaniye ve kuvve-i vahime ne gibi? Bir kulak, bir dil hükmünde olduklarından Onu üfleyen, bunu konuşturan harici bir şahs-ı şerirenin vücudunu ihsas eder. Çünkü insanda ne varsa kainatta onun numune ekberi vardı. Elbette bu lümme-i şeytaneden gelen bu sesin de hariçte müşahhas bir karşılığı olması lazım ki o da şahs-ı şerire olan şeytanların varlığını gösteriyor. Hasılı şeytanların varlığına burada dört noktada baktırmış oldu. Birer cümleyle ifade edip özetleyelim. Bir, şeytaniyet mahiyeti bizden uzak değil. İnsanlık aleminde var. Eğer bu insanlar cesedini çıkarsa o şeytanlar olur. O şeytanlar ceset giyse bu insanlar olur. İki, 29. sözü havale etti. Orada ruhaniyata ait bütün deliller şeytanın da varlığına delildir dedi. Çünkü mesela bir tanesini tatbik ettik. Cenab-ı Hak seyyalat-ı latifeyi boş bırakmaz, abes bırakmaz. Elbette onlara nezaret edecek bir tayfeyi yaratması lazım. Bu itibarla bakıldığında Cenab-ı Hak mana, kelime, ses, koku bunlara yaratırken müsbet tarafıyla melekler, ruhaniler yaratılırken menfi tarafıyla da şeytanlar yaratılıyor. Üçüncüsü, Cenab-ı Hak haksız itirazlar, batıl şikayetler kendisine atfetmesin diye haddi zatında hayır olan şeylere bile perde koymuş. Ölüm haddi zatında nimet ama biz onun arkasında nimetiyeti göremeyip bize onun yüzü soğuk göründüğünden dolayı Cenab-ı Hak Azrail Aleyhisselam'ı bile perde yaparsa elbette bizatihi şer olan şeylerden dolayı Allah'a itirazlar, Allah'a tenkitler gitmemesi için de Hikmet-i Rabbaniye şeytanın varlığını iktiza etmiştir. Bu da üç. Dördüncüsü de insanda ne varsa alemde onun müşahhas bir numune ekberi var. Bu açıdan da insanın kalbinin bir köşesinde lümme-i şeytaniye var. O lümme-i şeytaniyede insanın ihtiyarına zıt, arzusuna muhalif sesler geliyor. Elbette bu ses neyi gösteriyor? Çünkü bundan müteessifiz, rahatsızız, üzülüyoruz. Niye böyle diyoruz? Çünkü o sözler kalbimizin sözü değil. Evet, kalbimizden geliyor ama kalbimizin sözü değil. Aynen radyo gibi demiştik. Elbette bu da neyi gösterir? Bu sesi burada duyuran hariçte onun numune-i ekber olan bir harici şahs-ı şerirenin varlığını gösterir. Evet, Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.